İhtiyacımız sihirli bir asa. İstediğim her nesneyi yaratabilirim. Yani bir asa yaratabilirim. Ama onu sihirli yapacak bir gücüm yok.
Bu da doğru ama bunu penaltı takımının bilmesine gerek yok.
Uğur Böceği'nin ilk 11'i yerini aldı. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin geri dönüşmesine 4 dakikadan az zaman kaldı.
Süper kahraman olarak geri saymaya hazır mısın Uğur Ezi'yi?
Atılan top çizgiyi geçmeden asla gol olarak sayma penaltı.
Yaratım! Bu sihirli asa sayesinde güçlerinizi sınırsızca kullanmanız için gereken gücü bahşediyorum. Zaman sınırı yok. Geri dönüşmek yok. Sınırsız defa kullanılabilir.
Ama bu hile.
Oynamak isteyen sen değil miydin Chloe? Tamam, oynayalım. Defalarca ve bundan sonsuza dek keyif alacağız.
Hey, ona dokunma.
Üzgünüm, topları çok seviyorum da.
Yakala. Ne?
Harika Bayan Tazı.
Yüceltme!
<laughs> Yüceltme mi? Kendini daha az çirkin hale getirme gücü mü bu?
Aslında benim gücüm bir süper yetenek seçmek ve her vuruşumda gol atma gücünü seçiyorum. Hıttı! Ve bu topu her ele geçirişimde gerçekleşecek.
Sen bir eziksin. Biz değiliz, onlar ezik.
Penaltı takımı oyuncuları arasında bir gerilim yükselmeye başladı.
Zehir!
İşte bu! Kazanan bir takım bir olabilen, farklılıklarıyla birleşendir. Herkesin bireyselliğinin yer bulduğu ve birbirini tamamlayan bir takım.